Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. E-kayıtlar başladı. Bu videomuzda da e-kayıt yani elektronik kayıt nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle tarihlerden bahsedelim. Elektronik kayıt yani e-kayıt 28 Ağustos'ta başladı ve 30 Ağustos saat 23.59'da sona erecektir. Yüz yüze kayıtlar ise yine 28 Ağustos 1 Eylül tarihlerinde olacaktır. İkisinden birini yapmak yeterlidir. Zaten ikisi aynı anda yapılmamaktadır. Tercih size kalmıştır. E-kayıt yapan arkadaşların okula gitmesine, yüz yüze kayıt yapmasına gerek yoktur. Onu da söyleyelim.
Hemen görüntülü anlatım kısmına geçelim. Google'a E-Devlet yazıyoruz ve E-Devlet sistemine giriş yapıyoruz. TC'miz ve E-Devlet şifremizle sisteme giriş yapabiliriz. E-Devletimiz yoksa da PTT'den gidip almamız gerekmektedir. E-Devlet şifresi de ücretlidir. Bunu da hatırlatalım. Giriş yaptıktan sonra ana sayfada arama kısmına üniversite e-kayıt yazınız. Zaten altta da hemen yazdıktan sonra çıkıyor. Oraya tıklayabilirsiniz. Ya da hizmetler kısmından eğitim diyoruz. Sonrasında en altta Yükseköğretim Kurulu kısmını bulup onun altında hemen e-kayıt kısmına tıklayabilirsiniz. İkisi aynı yola çıkmaktadır. Eğer kayıt yapmanıza engel durum yoksa zaten e-kayıt sayfası açılır. Engel varsa da olası şu hataları alabilirsiniz. Hemen onları açıklayalım. Kazandığınız bölüm e-kayıt kabul etmiyorsa yüz yüze kayıt yapmanız gerekmektedir. Yani üniversiteye gitmenizi ister. Bazı belge isteyen ya da sağlık raporu isteyen bölümler e-kayıt kabul etmemektedir. Diğer hatamız, kazandığınız üniversite e-kayıt kabul etmeyebilir. Bunun için de üniversiteye bizzat gitmeniz gerekmektedir. Ama şunu da söyleyelim, özel vakıf üniversiteleri de dahil üniversitelerin %99'u e-kayıt kabul etmektedir. Bu hatayı kolay kolay almazsınız. Diğer hatamız, eğer daha önce örgün lisans kaydınız varsa ve şu an örgün lisans kazandıysanız aynı şekilde örgün ön lisans kaydınız varsa ve örgün ön lisans kazandıysanız silmeniz gerekmektedir. Yoksa e-kayıt yapılamamaktadır. Kaydınızı sildikten sonra e-kayıt yapabilirsiniz. 2 tane örgün lisans ya da 2 tane örgün ön lisans beraber okunamaz, kayıt yapılamaz. Diğer önemli noktalardan biri, eğer 2008 ve öncesi mezunu iseniz okula giderek kayıt olmanız lazım. Ayrıca özel üniversite kazanan adaylar öğretim ücretini yatırmadıysa maalesef e-kayıt yapamazlar. Bu hatayı alırlar. Okul ücretini yatırdıktan sonra sistem size açılır. Buna da dikkat edelim. Son hatamız ise zaten yerleşmediyseniz bu sene e-kayıt yapamazsınız. E-kayıt yapılamamaktadır. Kayıt bulunamadı hatası alırsınız. Dediğimiz gibi bu hataları almıyorsanız e-kayıt formu size açılır. Bilgilerinizi kontrol edin. Kazandığınız üniversite doğru ise Alttaki soruyu kendinize uygun şekilde doldurunuz. Tamamen size kalmıştır. Evet ya da hayır diyebilirsiniz. İsteğe bağlı bir durumdur. Sonrasında altta iki soru var. İkisini de büyük harflerle okuduktan sonra evet yazıyoruz ve en altta başvur diyoruz. Sonrasında barkodlu belge karşımıza geliyor. Yani e-kayıt işlemi tamam. E-kayıt bu kadardır. Herhangi bir belge ya da başka bir şey yapmanıza gerek yoktur. Bu belgeyi bilgisayarınıza indirebilirsiniz, telefonunuza indirebilirsiniz. Orada dursun, istenirse sonrasında çıktı alabilirsiniz. Şu an herhangi bir çıktı almanıza gerek yoktur. Son olarak şunu da hatırlatalım. Kaydınızı yapar yapmaz hemen kaydınız okula düşecek diye bir şey yoktur. En geç 24 saat içinde düşebilir. Bu üniversiteden üniversiteye değişiklik göstermektedir. Bazen hemen yansır, bazen 1 saat, bazen 12 saat içinde sisteme düşecektir. Sonrasında okul numarası için okulunuzun web sitesine girebilirsiniz. Orada duyuru yer alabilir ya da okulunuzu arayarak öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.